İşte o anda başlar spiritüel uyanış. Bu bir patlama değildir. Aksine bir çözülmedir. Kendin sandığın şeylerin yavaşça senden dökülmesi, kabuklarının çatlamasıdır. Ne bir dine bağlıdır, ne bir öğretiye. Bu, ruhun kendi köklerine dönme çabasıdır. Sessiz, derin ve sarsıcıdır. Hayatın akışı içinde çoğu zaman otomatik bir pilottayızdır. Sabah kalk, işe git, ilişkilerini sürdür, alışkanlıklarını tekrarla. Ta ki bir gün her şey doğru görünürken, içeride bir ses yanlış diye fısıldayana kadar. İşte bu fısıltı uyanışın habercisidir. Artık dışarıdaki başarılar yetmez olur. Sosyal medyada onaylanmak ruhunu doyurmaz. Herkes gülerken senin gözlerin dalıp gider uzaklara. Çünkü ruhun sana seslenmeye başlamıştır.